Daha başlama. Ben
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Alihan, ben ve kardeşim Demir Murder Myster 2 oynuyoruz.
Gençler bir şey az önceki yarışmada ben orada bize yere sakladım ama kız az kalsın beni bulacaktı. Ama son anda kaçtım. Ve son anda süre bitti.
Evet, video çekmeden bu şey yaptı. Ne oldu?
Aa, Efe buradayım. Efe Innocent'im.
Ben Innocent'im. Alihan sen? O çok iyi.
Buraya neresi onu bilmelidir.
Evet.
Evet, elimi takip ediyor.
Vallahi. Evet, arkada dediği gibi videoya hemen geçmeden önce aşağıdaki zil tuşuna ve
Şerif başlamış vurmaya.
Abone olma tuşuna basın. Söyle. Evet, böyle yeni gelen videoda haberiniz gelebilir. Kapı kapanıyor, geçiyorum ben. Hop geçti. Demir geçmiş olsun.
Efe kapıyı aç. Kapıyı aç Efe.
Açamıyorum. Katil değilim. Anam kardeşim. Bir de düşünün. Kardeşim de katil oluyor, bir de söylemiyor bize. Evet.
Çılgın olur.
Bir de bu adam hile açmış ya. Baksana hızlı koşuyor.
Arkadaş yanından geçen murder olabilir.
Bir de bazı... Neredesin de? Bu adam katil olabilir. Koşuyor bak. Oha! Adam hile açmış. Vallahi hile açmış bu adam, katil olmuş.
Bu adam İngilizce yazı yazmış. Dur chat açayım. İngilizce bilenleriniz okusun. Bakın şu İngilizce yazıyı. I think a person inside diye bir şey yazıyor. Onu da şey yapın. Bir de durup okumaya çalışın.
Efe okuma
Niye?
Ay Şerif yanındayım. Karı adam olan.
Şu. Gerisi. Hadi. Abi yok, o silahı çıkarttım. <laughs>
Şimdi hepimiz etraftayız.
Alihan bak Şerif'i.
Kim öldü arkadaş? Şerif kendisi öldü.
Abim bitti. Hadi bitirdik. İşte bu. Alihan sen murder müydün ya? Söylemedi bir türlü. Murder mi? Murder Legend XX 1 2 3 4'müş. LOL diyor ya. Ben şu hospital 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 seçin. Ne oldu? Hı? Nasıl yani?
Arkadaşlar bir şey telefonda Murder Myster oyunu bayağı zor. Şuradaki listeye kapatmanız imkansız. Zıplamıyoruz. Ben Erkent'im.
Alihan sen ne oldu? Evet, hastane ben bütün yerlerini biliyorum. Göstereyim arkadaşlarımıza. İlk gizli yer burası. Şuradan girebiliyorsunuz. Bir de dur ya, bir yer daha vardı hatırlıyorum. <laughs> Nasıl? Emoji kafesi var. Zaman oynuyor. Bak bu. Evet. Bakın şu gizli bölge. Bu gizli bölgeden gidebiliyorsunuz. Bir de arkadaşlar bu çok tehlikeli. Bu birazcık stresli bir oyun. Ben bir kere işte oynarken yani video çekmiyordum zaman bir kere kesilmiştim. Bilgisayarın orta yani kamera bölümünde ortada öyle bir büktüm ki siyah lekeler çıkmaya başladı. O zaman annem babam çok kızmıştı.
Cam 600 TL ödedi.
Vallahi çok kötü ya, çok para etti. Ama artık yapmıyorum.
Yani siz Murder Myster'ı oynarken camınızı kırmayın.
Evet, çok da eğer kesilirseniz hemen oyundan kaçıp tekrardan girin. Yani böyle stresiniz gidiyor. Eğer stres gitmezse öyle stres çarkı çevirin daha iyi.
Efe burada ne yapıyor?
Ya şöyle öyle boşu boşu geziyor.
Aha.
Alane bakın murder mı diye. Değil.
Efe ben saklanıyorum.
Evet, ben saklandım şu anda.
Evet, kardeşim bir yere saklanmış. Ay, paraları ben alayım.
Evet, Efe bu sürece bu bölümde de Murder yok.
Ya.
Murder nerede ki?
Allah. Murder var ama.
Aa, Şerif ateş etmeye başladı.
Şerif ateş etti. Kesin. Ana! Ana murder! 3 saydı. 3. 3 saydı murder kesin.
Aynen.
3.
2, 1.
İzleme. Bak kesin. Ananı! Ne oluyor lan? Anam murder bu, murder kaç.
Efe bu Şerif baksana tabancası var.
Lan herkesin tabancası var bak. Herkesin bir tabancası var değil mi? Sen niye öyle diyorsun?
Tamam da böyle tabanca mı?
Bak buna da birisi murder ya. Bak şu çok gizli. Ne yapıyor ya bu? Bak bazı kişi bug yaparak şey bak yaparak bir oyuncağın şey bıçak içine sokabiliyorlar bir de. Öyle bir şey yapıyorlar.
Ben Şerif ateş ediyor ya.
Abi bu beni takip ediyor.
Ben Merif diyorum bazen.
Ölmüş müsün değil mi?
Ama ben bayağı saklıyım. Ya Murder'ı gördüyse Şerif neden ateş ediyor?
Soktu. Aa Şerif buymuş. Ne oldu le?
Murder'ı öldürdü.
Allah çing diye ses gelmesi lazım. Let's go. <laughs> Aynen murder yine aynı kız olmuş ya.
Şerif gitti ama Murder de hayattaydı.
Ofis 3. Alihan gel Ofis 3. Vallahi eğer videodayken eğer katil olursam Alihan murder oynamaya devam et. Çünkü video bitince bırakırsın. Arkadaşlar bir de Minecraft'ta bir tane bilmediğiniz A'nın bir tane bilmediği bir bug var. O bilmiyor.
Şerif Murder mi?
Yok değil, şaka yapıyor, şaka yapıyor. Çocuk şaka. Ne? Şerif misin?
Oynama, oyundan çıkacağım be.
Kardeşim katil olmuş. Ama oyundan çıktı şimdi.
Ben oyunda katil olmak bayağı zor.
Çünkü oyuna girdim hiç.
Oyundan çıktım diye bir önce. Ben Murder oynamayacağım.
Oynamayacakmış.
Bir de bazı eski videolarda Murder Myster 7 tane bir tane oyun var. Kardeşimle çok güzel oynuyoruz. Evet, kardeşim adı Efe Alihan 2010. Aslında o benim ismim ama şey, benim karakterimi kullanıyor. Ben onun karakterini kullanıyorum. Bu ne? Ofis mi? Niye nasıl ya? Ne oldu Alihan? Ne diyorsun ya? Bağırma bağırma. Takipçiler kızacak. Innocent'im. Sen Alihan? Bu ses çıkarmışsa kesin murder o. Birazcık para toplayalım. Bir kişi burada. Herkese dandik bıçak var ya. Herkeste. Aha, emoji kafesini buldum. Hareket et. Emoji kafesi hadi. Alihan. Oynasana. Kim? Şerif, yeni şerif benim. Hadi ben senin için katil bulacağım. Bu mu katil? <gasps> Bak bak. Nereye gitti? Niye? Şu çocuktan şüphelenmeye başladım ha. Şu katil gibi yürüyor. Para topluyor. Normal insanın yaptığı şeydir. Hadi hadi, katil nerede?
Katil nerede katil? Bulamıyorum bir türlü. Bak ciddi ciddi konuşmuyorsun sanki. Vurayım mı? Vurayım mı? Ne yapalım? Kaybederim eğer derse tamam, o zaman bu katil demek. Ama kaybederiz dedi ki. Ne oldu? Söyle. Ölüyor. Oyun bitti. Katil kim ya? Bir türlü bulamadık. Aa, katil şu Fisne Osmuş. Neyse. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar. Hepinize kendinize iyi bakın. 2 dakika kaldı ama biraz daha devam edelim. Ya devam etmeyelim. Tamam. Bu videodan bu kadar. Hepinize kendinize iyi bakın ve bay bay. Ali bir şey söyleyecek misin? Neyse. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.